Başlıyoruz. Trabzon'a kadar yelkenliyle gidiş. Karadeniz sakin, çokça sakin, hafif bir esinti. Saatlerce aynı kıyı, aynı burun, aynı kayalık, aynı Anadolu ağaçlığı. Aslında sızlanmamam gerekirdi. Yapacağım işin ağırlığını düşündükçe. Hayyam'ı çeviren M. Nicholas'ın Acemce Fransızca konuşmalarını anımsamak gerekiyordu. Çünkü oradakilere kendi dilleriyle seslenmek istiyordum. İran'da Türkiye'de olduğu gibi pek çok aydının, üst görevlinin ya da tüccarın Fransızca konuştuklarını biliyordum. Hatta bazıları İngilizce biliyordu. Ama saraylar ve elçilikler çemberi aşılmak istendiğinde, büyük kentlerin dışında dolaşmak istenildiğinde Acemce öğrenmek gerekiyordu. Bu zorluk beni hem kamçılıyor hem eğlendiriyordu. Kendi dilimle, hatta çoğu Latin kökenli dille ortaya çıkarttığım inceliklerden keyif alıyordum. Bu bölüm çok eğlenceli çünkü diller arasındaki benzerlikler konusu. Fransızcanın père, mère, frère, fil ve İngilizcenin father, mother, brother, daughter'ı Acemce peder, mader, birader, dohtardan geliyordu. Hint-Avrupa dilleri arasındaki akrabalık bundan daha iyi betimlenemez. İran Müslümanları Tanrı'ya Hoda derler. Hoda, İngilizce God ve Almanca Gott'a diğer Müslümanların dillerindeki Allah'tan daha yakındır. Bu örneğe karşın İran'da en etkili olmuş dil Arapçaydı. Pek çok Acemce sözcüğün yerine Arapçasını kullanmak bir çeşit kültürel züppelikti. Aydınlar arasında çok kişi kendi dili yerine Arapça sözcükler, hatta koca koca cümleler kullanmayı yeğliyordu. Özellikle Cemalettin de buna düşkündü. Arapçaya girişmeye daha sonra niyetliydim. Şimdilik M. Nicholas'ın sözcükleriyle yetiniyordum ve bunlar bana Acemce öğretmekten başka yararlı ipuçları da veriyordu. Örneğin şöyle konuşmalar öğretiliyordu. İran'dan hangi mallar ihraç edilebilir? Kirman şalları, inci, yeşim, halı, Şiraz tütünü, manderan ipeği, sülük, yasemin, sigara ağızlı. Evet, İran'da aşçısı, yatağı, halısı ve uşakları olmadan yolculuk edilmez. İran'da hangi paralar geçiyor? Rus İmparatorluk kaimeleri, Hollanda dukaları, Fransız ve İngiliz parasına az rastlanır. Şimdiki kralın adı ne? Nasreddin Şah. Çok iyi bir kralmış. Evet, yabancılara karşı çok iyi ve çok cömerttir, iyi okumuştur. Tarih, coğrafya, resim bilir. Fransızca konuşur, Arapça, Türkçe ve tabii Acemce bilir.
Trabzon'a vardığımda İtalya oteline yerleştim. Her yemeği harman yerine çeviren sinekler bir yana rahat bir oteldi. Ben de diğer yolcular gibi birkaç kuruşa sinekleri kovacak bir çocuk tuttum. Yalnız işin en zor yanı sinekleri kovacağı yerde onları dolmalarla kebapların içinde ezmeye kalkışmasından vazgeçirmekti. Bir süre sözümü dinliyor ama bir sineği gözüne kestirdi mi kendini tutamıyordu. Gelişimin dördüncü günü Marsilya İstanbul-Trabzon hattını yapan gemide yer buldum. Karadeniz'deki Rus limanı Batum'a kadar gidiyordu. Oradan trene bindim. Hazar Denizi kıyılarındaki Bakü'ye kadar gittim. İran konsolosu beni o denli nazik karşıladı ki ona basit bir yolcu olarak görünmek daha iyi değil miydi? Ama yine de içimi bir kuşku kapladı. Belki de mektubunda bende kalması doğru olmayacak bir mesaj vardı. Aniden belki de ortak bir dostumuz var dedim. Zarfı çıkarttım. Konsolos dikkatle açtı. Masasından gümüş çerçeveli gözlüğünü aldı, okudu. Birden parmaklarının titrediğini gördüm. Ayağa kalktı, gidip kapıyı kilitledi. Mektubu dudaklarına götürdü ve birkaç saniye öylece kaldı. Sonra bana dönerek kazadan kurtulmuş bir kardeşe sarılır gibi sarıldı. Kendine gelir gelmez hizmetçilere seslendi. Bavulumu evine taşımaları, en güzel odaya yerleştirmeleri ve akşama güzel bir yemek hazırlamalarını buyurdu. Beni böylece 2 gün evinde alıkoydu. İşi gücü bırakmış, durmadan üstad hakkında, sağlığı, keyfi ve özellikle İran'daki durum için ne dediği hakkında sorular sorup durdu. Ayrılma vakti geldiğinde Kafkas Merkür şirketine ait bir Rus gemisinde bir kamara tuttu. Sonra yanıma arabacısını katarak Kazvin'e kadar bana eşlik etmesini, hatta hizmetine gereksinim duyacağım sürede kalmasını istedi. Arabacı çok becerikli, az bulunur bir adamdı. Nargilesinden ayrılıp da bavuluma bakması için kaytan bıyıklı gümrükçünün cebine para koymayı ben akıl edemezdim. Cümleyi anlamadım. Arabacı çok becerikli, az bulunur bir adamdı. Nargilesinden ayrılıp da bavuluma bakması için kaytan bıyıklı gümrükçünün cebine para koymayı ben akıl edemezdim. Ertesi günü gelmemizi söyleyip duran memuru bize bir araba kiralaması için yola getirmeyi de beceremezdim. Yolculuğun bu zahmetlerine benden önce bu yolu yapmış olanların çilesini düşündükçe katlanabiliyordum. Bundan 13 yıl önce İran'a ancak eski kervan yolunda gidilebilirdi. Trabzon'dan Erzurum'a ve oradan da Tebriz'e 40 moladan ve bitkin düşüren 6 haftalık pahalı ve aşiretler arası savaşlardan ötürü tehlikeli yolculuktan sonra varılabilirdi.
Şimdi tam burada bir şey yapmam lazım. Çünkü sayfanın geri kalanını göremiyorum. PDF'den okuyorum biliyorsunuz ki. O yüzden yüklemeyi tekrar yapıp... Bu sefer oldu bence. Kusura bakmayın, belki bilgisayarı tamamen açıp kapattığım için yolculuk sebebiyle geri kalanını yüklemedi. Kafkas Demiryolları bu durumu değiştirmiş, İran'ı dünyaya açmıştı. Artık oraya büyük tehlikeler atlatmadan Bakü'den gemiyle Enzeli limanına, sonra faytonla Tahran'a giderek varılabiliyordu. Batı'da top bir savaş ya da tören aracıdır. İran'da ayrıca bir de işkence aracı. Bunu söylüyorsam Tahran'a vardığım gün en dehşet verici biçimde kullanıldığını gördüğüm içindir. Topun içine her tarafı bağlı bir adam sokulmuştu. Sadece tıraşlı kafası topun ağzından çıkıyordu. Orada güneşin altında aç, susuz ölümü bekleyecekti. Sonra uzun süre cesedi orada bırakılacak diye anlattılar. İbret olsun diye yapılıyormuş. Bu ilk görüntüden ötürü mü İran'ın başkentinden hoşlanmadım acaba? Doğu illerinde bugünün rengine, dünün gölgesine bakılır. Tahran'da böyle bir şey görmedim. Ya ne gördüm? Kuzeydeki zengin mahallelerine bağlayan koca koca caddeler. Kahire'nin, İstanbul'un, İsfahan'ın ya da Tebriz'in çarşılarının ellerine su dökemeyeceği develer, katırlar, alacalı kumaşlar karmaşası içinde bir pazar. Nereye baksan iç karartıcı binalar. Tahran fazla yeni. Tarihi yönü pek az. Uzun süre Moğolların yıktığı bilim kenti Rey'e bağlı bir kazaymış. Ancak 18. yüzyıl sonunda bir Türkmen aşireti olan Kaçkarlar burayı ele geçirmiş. Bütün İran'ı egemenliği altına alan kent basit bir kasaba olmaktan çıkıp başkent düzeyine yükselmiş. O güne kadar ülkenin siyasi merkezi İsfahan, Kirman veya Şiraz'mış. Bu da bu kentlerde oturanların kendilerini yöneten ama dillerine varana kadar hiçbir şeylerini bilmeyen kuzeyli köylüleri asmaktan beter etmeyi düşündüklerini gösterir.
Şimdiki Şah tahta çıktığında vatandaşlarıyla konuşmak için çevirmen kullanmış. O tarihten beri Acemce'yi daha iyi öğrendiği anlaşılıyor. Zaten yeterince zamanı dolmuş. Ben Tahran'a Nisan 1896'da vardığımda Şah tahta çıkışının 50. yılını kutlamaya hazırlanıyordu. Kent ulusal bayraklarla donatılmıştı. Bu nedenle Avrupalılar için yapılmış Albert ve Prevost otelleri doluydu. Prevost'ta zar zor bir oda bulabilmiştim. Önceleri doğrudan Fazio'ya gidip mektubu verip Mirza Rıza'yı bulmayı düşündüm ama sabırsızlığımı dizginledim. Doğuluların adetlerini bildiğimden Cemalettin'in dostunun beni evine davet edeceğini biliyordum. Onu bu daveti reddederek incitmek istemediğim gibi siyasi eylemine hele de üstadınkine karışmak da istemiyordum. Onun için Prevost Oteli'ne yerleştim. Oteli bir Cenevreli işletiyordu. Ertesi sabah bir katır kiralayarak Büyükelçiler Caddesi'ndeki Amerikan elçiliğine bir nezaket ziyaretinde bulundum. Sonra Cemalettin'in en sevgili müridini bulmaya gittim. İnce bıyığı, beyaz entarisi, kibirli hali, soğukça edasıyla Fazıl bana İstanbul'da anlatılana çok benziyordu. Çok iyi bir arkadaş olacaktık. Çok iyi arkadaş olacaktık. Ama ilk görüşmemiz soğuk geçti. Dobra konuşuşu beni huzursuz kılmış ve kaygılandırmıştı. Mirza Rıza'dan söz ederken de öyle oldu. Size yardımcı olmak için elimden geleni yaparım ama deliye bulaşmak istemem. Üstad bana onun canlı bir kurban olduğunu söylemişti. Ben de keşke olsaydı diye yanıtlamıştım. Bana öyle bakmayın, bir canavar değilim ama o adam o kadar çekti ki aklını kaybetti. Ağzını her açışında davamıza zarar veriyor. Şimdi nerede diye sordum. Haftalardan beri Şeyh Abdülazim'in türbesinde kalıyor. Bahçesinde geziniyor. Cemalettin'in nasıl tutuklandığını anlatıyor. Kendi çektiklerini bağıra bağıra söylüyor ve Şah'ın devrilmesine dua ediyor. Seyyid Cemalettin'in Mehdi olduğunu tekrar edip duruyor. Oysa Seyyid'in kendisi bu kadar abuk subuk konuşmasını yasaklamıştı. Onunla bir arada gerçekten görülmek istemem. El yazması hakkında bana bilgi verecek tek insan o, dedim. Biliyorum, dedi. Sizi ona götüreceğim ama sonra bir saniye bile yanınızda kalmayacağım. O akşam Tahran'ın en zengin adamlarından biri olan Fazıl'ın babası onuruma bir yemek verdi. Cemalettin'in yakın dostu olmasına karşın hiçbir siyasi eyleme katılmamıştı. Benim aracılığımla üstadı ağırlamış oluyordu. 100 kişilik bir davetti. Konuşmalar hep Hayyam üzerineydi. Dörtlükleri, fıkraları bütün ağızlardaydı. Tartışmalar hararetlendiğinde politikaya dönüşüyordu. Hepsi Acemce'yi, Arapçayı, Fransızcayı iyi biliyordu. Bazıları da biraz Türkçe, Rusça ve İngilizce anlıyordu.
Hepsi beni rubaiyat uzmanı bir doğu bilimcisi olarak gördükçe kendimi daha bilgisiz buluyordum. Ancak karşı koymaktan bir süre sonra vazgeçtim çünkü bu da gerçek bilginlere özgü bir alçak gönüllülük işareti sayılmaya başlanmıştı. Davet gün batımında başladı ama ev sahibim daha erken gelmemi istemişti. Bana rengarenk bahçesini göstermek istiyordu. Bir İranlı, Fazıl'ın babası gibi bir saray sahibi de olsa sadece bahçesiyle övünür. Davetliler geldikçe ellerine bir içki bardağı alıp salkım söğütler arasından kıvrılıp giden doğal ya da yapay su akıntısının yanına seriliyorlardı. Ya bir halının ya da bir yastığın ya da doğrudan doğruya toprağın üzerine. İran bahçelerinde çim bulunmaz. Bu da bir Amerikalı için çoraklık demektir. O akşam çok içki içilmedi. Dindarlar çay içmekle yetindi. Bunun için de büyük bir semaver gezdirilmekteydi. İki uşak semaveri taşıyor, üçüncüsü servis yapıyordu. Çoğu rakı, vodka ya da şarap içmeyi yeğliyordu. Hiçbir aşırılık, kabalık gözlenmiyordu. Çakır keyif olanlar çalgıcılara pes perdeden eşlik ediyorlardı. Çalgıcılar arasında bir tara, bir zarpçı, bir de neyci vardı. Sonra oyuncular geldi. Çoğu erkekti. Davet boyunca ortalıkta tek bir kadın görülmedi. Yemek gece yarısına doğru verildi. Daha önce fıstık, badem, çekirdek ve şeker yenmişti. Yemeğin çıkması davetin sonunun geldiğine işaret sayılıyordu. Ev sahibinin yemeği olanca geç vermesi bir nezaket kuralıydı. Çünkü baş yemek gelir gelmez ki o geceki baş yemek cevahir pilavıydı. Her konuğun yemeği yiyip elini yüzünü yıkayıp gitmesi adetti. Dışarı çıktığımızda fenerlerini yakmış, faytonlar kapı önüne yığılmış, her biri efendisini bekler durumdaydı. Ertesi gün şafak vakti Fazıl beni Şeyh Abdülazim'in türbesine götürdü. İçeriye yalnız girdi. Yanında çekingen tavırlı biriyle döndü. Uzun boylu, zayıf, kirpi sakallı, elleri sürekli titreyen bir adamdı. Uzun beyaz bir entari giymişti. Boynuna renksiz, biçimsiz bir çanta asmıştı. Dünyada nesi varsa onun içindeydi. Gözlerinde doğunun tüm yeisi okunuyordu. Mirza Rıza'ya üstadın mektubunu verdim. Ellerimden koparırcasına aldı, pek çok sayfası olduğu halde bir nefeste okudu. Beni unutmuş gibiydi. Beni neyin ilgilendirdiğini söylemek için bekledim. Sonra anlamakta güçlük çektiğim yarı Acemce yarı Fransızca karışımı bir dille Kitap Kirmanlı bir askerde dedi. Kirman benim de memleketim. Öbür gün yani cuma günü beni gelip görmeye söz verdi. Ona biraz para vermek gerek. Kitabı satın almak için değil, kitabı kurtardığı için adama teşekkür etmek için. Benim bir kuruşum bile yok ne yazık ki. Hiç duraksamadan Cemalettin'in gönderdiği altını cebimden çıkardım. Bir o kadarını da kendimden ekledim. Memnun oldu. Cumartesi gel dedi. Allah'ın izniyle el yazması burada olur. Onu sana veririm. Ben de sen de İstanbul'a üstada götürürsün. Tembellik kentin ruhuna sinmişti. Kızışmış toz zerrecikleri güneşte parlıyordu. Tüm uyuşukluğuyla İranlılara özgü bir gündü. Kayısılı piliç, şiraz şarabıyla otelin balkonunda tatlı bir rehavet içindeydim. Yüzüme ıslak bir havlu koymuştum. Ama o 1 Mayıs 1896 günü tam vaktinde bir ömür tükenecek, bir diğeri başlayacaktı. Kapım deli gibi yumruklanıyordu. Sonunda duyabilmiştim. Yerimden fırlayıp yalın ayak koştum. Üzerimde bir gün önce satın aldığım bir entari vardı. Islak ellerimle kapı tokmağını zor çevirebildim. Fazıl kapıyı itti, kapatmak için beni kenara savurdu ve omuzlarımdan yakalayarak beni sarsmaya başladı. Uyan, 15 dakika sonra ölmüş bir adam olacaksın. Fazıl'ın kesik cümlelerle anlattığı şeyi bütün dünya telgraf denilen büyücülük sayesinde ertesi gün öğrenmiş olacaktı. Hükümdar, cuma namazı için Şeyh Abdülazim'in türbesine gitmiş. Jübilesi için diktirdiği giysiyi giymiş. Sırmalar, şeritler, yeşim ve zümrüt rengi kalpak. Türbenin en geniş odasında namaza duracağı yeri seçmiş. Secdeye kapanmadan önce gözleriyle karılarına arkasında saf tutmalarını işaret etmiş. O ara halk türbeye hücum etmiş. Muhafızlar önleyememiş. Dış avludan alkış sesleri duyuluyormuş. Şahın karıları yerlerini almak üzere ilerlerlerken aralarından bir adam süzülmüş. Derviş kılıklı adam elinde bir kağıt parçası tutuyormuş. Şah okumak üzere gözlüklerini takmış. Birden kağıt parçasının arkasından bir tabanca görülmüş ve o an bir ateş sesi duyulmuş. Hükümdar kalbinden vurulmuş. Ama tutun beni diyecek gücü bulmuş. Bu kargaşa içinde aklını ilk toplayan sadrazam olmuş. Bir şey değil, hafif bir yara diye bağırmış. Odayı boşalttırmış. Şahı saray arabasına taşıttırmış. Tahran'a kadar arabada oturur durumda olan cesedi yelpazeleyip durmuş. Bu ara Tebriz'de vali olan veliahtı çağırmış.
Türbede kalan Şah'ın karıları katili yakalayıp tartaklamaya, üstünü başını paralamaya başlamışlar. Linç edileceği sırada muhafız güçlerinin komutanı Albay Kasakovski araya girip adamı ellerinden çekmiş. Cinayet aracı silah tuhaf biçimde kaybolmuş. Bir kadının onu yerden alıp çarşafının altına sakladığını görmüşler ama bulunamamış. Ne var ki tabancayı örten kağıt parçası bulunmuş. Tabii Fazıl tüm bu ayrıntıları anlatmadı, onun çıkarttığı sonuç müthişti. Şimdi şu deli Mirza Rıza Şah'ı öldürdü. Üzerinde Cemalettin'in mektubunu bulmuşlar. İçinde senin de adın geçiyor. Bu kıyafetini sakın değiştirme, paranı, pasaportunu al. İşte o kadar. Bir an önce Amerikan elçiliğine sığınmaya bak. İlk düşündüğüm şey el yazması oldu. Mirza Rıza o sabah onu alabilmiş miydi? Aslında durumun vehametini henüz anlamadığım açıktı. Bir devlet başkanının öldürülmesinde suç ortaklığı, ben ki şairlerin ülkesine gelmiştim. Görünürde her şey bana karşıydı. Hangi yargıç, hangi komiser benden kuşkulanmazdı? Fazıl balkondan bakıyordu. Birden bana doğru "Kazaklar geldi bile oteli çeviriyorlar" diye bağırdı. Merdivenlere yöneldik. Giriş kapısına geldiğimizde daha vakur, daha az kuşku uyandıran bir tutum takındık. O sırada içeriye sarı sakallı, gözleriyle çevreyi kolaçan eden bir subay girdi. Fazıl, elçiliğe diye tekrar fısıldama fırsatını bulup benden ayrıldı, subaya doğru gitti. Palkovnik, albay dediğini duyabildim. Elini saygıyla sıkıp başsağlığı diledi. Ben abama bürünerek kapıya seyirttim. Kazakların siper kurmaya hazırlandıkları bahçeye çıktım. Onlardan hiç çekinmedim. Onlar da içeriden geldiğim için komutanın beni bıraktığını sandılar. Parmaklıklı bahçe kapısından çıkarak dar sokağa çıktım. Oradan Büyükelçiler Caddesi'ne geçebilecektim. Amerikan elçiliği 10 dakikalık mesafedeydi. Sokağın başında 3 nöbetçi duruyordu. Önlerinden geçebilecek miydim? Soldan bir başka sokak vardı. Belki oraya sapsam daha iyi olacaktı. İlerledim, askerlere hiç bakmadım. Birkaç adım sonra ne onlar beni ne ben onları görecektik. "Dur!" diye bir ses duydum. Ne yapmalı? Durmalı mı? Daha ilk soruda Acemce bilmediğim anlaşılacak, kimliğimi göstermem istenecekti. Kaçmalı mı? Bana yetişmeleri güç olmayacak, üstelik suçlu duruma düşecektim. İyi niyetimi anlatmam büsbütün olanaksızlaşacaktı. Bir seçim yapmam için bir saniyeden az bir vakit vardı. Hiç acele etmeden sanki bir şey duymamış gibi yoluma devam etmeye karar verdim. Yeni bir seslenme, doldurulan tüfekler, atılan adımlar.
Hiçbir şey düşünemez oldum. Sokak aralarından koşmaya başladım. Hiç arkama bakmıyordum. En dar geçitlere dalıyor, en karanlık yerleri seçiyordum. Güneş batmıştı. Yarım saat sonra her yer karanlık olacaktı. Bildiğim bütün duaları okuyordum. Tanrım, Tanrım diye söylemekten başka bir şey yapamıyordum. Sanki cennetin kapısında durmuş, açılması için yakarıyordum. Ve kapı açıldı. Cennetin kapısı. Çamurlu, çamurlu bir duvarın içinden gizli bir kapı. Bir el elimi tuttu, olanca gücüyle kendine çekti, ardımdan kapıyı kapattı. Korkudan, şaşkınlıktan, mutluluktan nefes nefese, gözlerim kapalı, öylece durdum. Dışarıda konuşmalar ve koşuşmalar devam ediyordu. Üç çift göz üzerime dikilmişti. Üç kadın. Başları örtülü, yüzleri açıktı ve bana yeni doğmuş bir bebek gibi bakıyorlardı. Aralarından en yaşlı görüneni ki 40 yaşlarında gibi duruyordu, arkasından gitmemi işaret etti. Bahçenin arka tarafında koca bir hasır koltuk vardı. Beni oraya oturttu ve işaretlerle biraz sonra döneceğini belirtti. Bir işareti ve bir büyülü söz içimi rahatlatmıştı. Enderun yani harem, askerler buraya gelemezlerdi. Gerçekten de askerlerin ayak sesleri önce yaklaşmış, sonra uzaklaşmıştı. Hangi sokakta buharlaştığımı nereden bileceklerdi? Mahalle çok karışık bir mahalleydi. Nice geçit, nice bahçe, nice ev. Üstelik karanlıkta basmıştı.